Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hoş geldiniz kıymetli arkadaşlar. 26. hikayemizle devam ediyoruz. El Fellahus Sabur, sabırlı çiftçi. Sabırlı çiftçi isminde bir hikaye. Yuhke fi kadimi zaman. Eski zamanların birinde anlatılır. Ennehu kâne hunâke fellâhun. Orada bir çiftçi, bir çoban var idi. Nasıl bir çobandı bu? Neşitun, çalışkan, enerjik, azimli bir çiftçi olduğu anlatılır. İsteykizu fecran, sabah vaktinde uyanır. Ve lâ yetevakkaf, durmaz. Anil ameli, yani çalışmadan durmaz. İlla, ancak ne zaman durur? Key yesteriha, dinlenmek için. Ancak dinlenmek için durur. Yani la yetevakkaf anil amel, işi bırakmaz, iş yapmadan durmaz. Ne için durur ancak? İlla key yesteriha, ancak dinlenmek için. Ev ya da yetenavele ta'am, veya yemek yemek için durur. Biliyorsunuz kıymetli arkadaşlar, key için manasına gelir. Fiili muzari'yi nasbeden edatlardan bir tanesidir. Dolayısıyla bunu da yine nasbetmiş. Yesteriha olmuş. Lakin hilale senevatil erba'a, ancak hilale senevat, yıllar boyunca diyelim. El erba'atil ahira, yani son 4 yıl, son 4 yıl süresince diyebiliriz. Son 4 yıl zarfında diyebiliriz. Lem tetesâkatil emtaru. Yağmur yağmadı. Yine lem arkadaşlar fiili muzarinin başına gelir ve manayı olumsuz yapar. Aynı zamanda sonunu cezimler. Niye burada kesra görüyorsunuz? Normalde bunun cezimi var. Niye burada kesra koymuşlar? Geçiş için. Geçiş yapmak istediğimiz için kesrayla geçiyoruz. Söylemiştik bunu daha önce. Lem tetesâkatil emtar. Böyle. Yani şöyle bir okuyuş yok Arapçada aslında. Lem tetesâkat el emtaru. Böyle bir okuyuş yok. Birleştiriyoruz birbirine. Dolayısıyla kesrayla geçiş yapıyoruz. Yağmur yağmadı. Son 4 yılı kastediyor. Fekânet erba'a senevatin icafin. Ve 4 yıl neydi? Açlık yılıydı. İcaf yani açlık yılı, kıtlık diyelim biz. Son 4 yıl neymiş? Kıtlık yılıymış.
Şey'ullezî ce'alel adide, öyle bir şey ki bu. Ce'alel adide, ce'ale kıldı. El adide çokça, minel fellahin, yani çiftçilerin çoğunu şöyle kıldı. Ne kılmış? Yetrukune ardahum. Topraklarını bırakır kıldı. Yani çiftçiler topraklarını bıraktılar, terk ettiler. Ve yuhacirune, ve hicret ettiler. İlel Medine. Ve şehre göç ettiler. Şehre hicret ettiler. Ceal arkadaşlar bir şey kılmak demek. Yani çiftçileri bir şey, çiftçileri diyelim işte topraklarını terk eder hale getirdi falan gibi söyleyebiliriz. Peki, topraklarını bırakmışlar ve Medine'ye, şehre göç etmişler. Peki. Ve minhum, ve onların bir kısmı, men, öyle kimseler ki ittarra ila. İttarra ila mecbur kaldı demek. Neye mecbur kalmış bunların bir kısmı? Bey'i eradihi. Efendim topraklarını satmaya. Bey' ba'a yebi'u, bey' satmak. Neyi satmak? Eradihi. Topraklarını satmaya mecbur kaldı bir kısmı. Mukabile karşılığında el kalili az minel mali. Yani az bir para karşılığında, el mal para demek. Az bir para karşılığında topraklarını satmak zorunda kalanlar oldu diyebiliriz. Veya işte onların bir kısmı topraklarını, arazilerini çok cüz'i bir miktara ne yaptılar? Satmak zorunda kaldılar, mecbur oldular. Ve bir ragmi min tilke zuruf, ve bir ragmi min, yani buna rağmen, neye rağmen? Tilke ez-zuruf, bu durumlara rağmen, nasıl durumlar? Es-sa'beti, zor, vel kasiyeti ve sert, değil mi? Bu zor ve sert zuruf, durumlara rağmen celesel fellahu, çiftçi oturdu. Fevka, üzerine oturdu. Neyin üzerine? Sahratin, bir kayanın efendim, bir kayalığın, bir kayanın üzerine oturdu. Sahratin kaya demek veya kayalık. Ve ehaze yurakibu. Biliyorsunuz arkadaşlar, şu anda 26 hikaye okuduysak 16'sında ya da 20'sinde geçmiştir bu. Ehaze fiili muzari ile beraber kullanıldığında bir şeye başlamak, o fiile başlamak manası veriyor. Ve ehaze yurakibu, ve takip etmeye başladı. Neyi takip etmeye başladı? Fa'ran, bir fareyi takip etmeye. Takip etmekten kastımız hani gözetlemek anlamında. Gözüyle takip etmek.
Bir fareyi gözetlemeye başladı. Ne haldeyken, burada farenin hali geliyor şimdi. Ve huve, ve o yani fare, yebhasu ararken, an neyi ararken, an kuti yevmihi, yani günlük yemeğini, yiyeceğini efendim ararken onu izlemeye başladı. Li iddeti saatin, saatler boyu. Yani saatler boyu günlük yiyeceğini, ne diyeceğiz? Günlük yiyeceğini arayan fareyi gözetlemeye, incelemeye başladı. Peki. İddeti saat, yani çokça saat, saatler boyu demek. Dune en, değil mi? Dune en arkadan gelen muzari fiili olumsuz yapacak yani. Dune en yesteslime. Pes etmeden. Normalde yesteslim fiili pes etmek manasına geliyor. Dune en yesteslime, yani pes etmeden, değil mi? Saatlerce günlük yiyeceğini arayan fareden bahsediyor. Velev hatta lahzaten vahide. Bir an bile, bir an bile pes etmeden günlük yiyeceğini saatler boyu arayan fareyi takip etti. Hatta ne zamana kadar? Temekkene efendim bulana kadar diyelim. Hatta temekkene sahip olana kadar, minel imsaki tutana kadar, yakalayana kadar, bil haşerati değil mi? Haşerat yani böcekler diyelim. Fi iddeti münasebatin. İddeti münasebat birkaç kez demek. Tamam. İddeti münasebat birkaç kez manasına geliyor. Haşerat da zaten haşere. Bizde de böyle söylüyoruz. Böcek demek yani. Birkaç defa efendim böcek yakalayana kadar diyelim. Tamam. Hatta kadar, bir şeye kadar. Hatta temekkene işte, minel imsaki tutana kadar, yakalayana kadar, bil haşerati efendim böcekleri, fi iddeti münasebatin birkaç kez. Yani tutana kadar ne yapmış? Devam etmiş aramaya ve etmeye. Fekâmel fellâhu ve çiftçi kalktı. Kâme unutmayın kalktı. Kıyam buradan geliyor hatta. Ama unutmayalım yine kâme bi harfi ceriyle beraber kullanılmış olsaydı bir şey yapmak anlamına geliyordu. Böyle kâmet tek başına kullanıldığında zaten kalkmak, yerinden kalkmak. Minne gelmiş burada zaten. Hani bir yerden kalkmak manası veriyor. Fekâmel fellâhu min mekânihi efendim yerinden kalktı çoban, çiftçi. Ve ehazel mihras ve sapanını aldı diyelim. Mihras ne demek? Bir bakmam lazım arkadaşlar. Mihras Saban, biçer döver falan gibi bir kelime. Ve ahazel mihrasa ve sabanını aldı. El haşebi değil mi? Tahta sabanı aldı. Ya da sapan, saban bilemiyorum şu an Türkçesini. Ve bede'e yahrusu. Ve efendim yahrus daha önce de yine gelen fiillerden bir tanesiydi. Hatta yahrusu veya yahrisu diye de geldiğini söylemiştik. Ve bede'e yahrusu ardahu ve toprağını ekmeye ya da sürmeye başladı. Bineşatin, enerjiyle, tamam mı? İşte çalışkanlıkla, böyle bir çalışkan bir şekilde toprağını ekip biçmeye başladı. Vestemerra devam etti. İstimrar devam etti. Kim? El fellahu çiftçi. Ala nefsil minval. Aynı şekilde. Bizde de minval kelimesini kullanıyoruz zaten. Bu minvalde falan diyoruz. Ala nefsil minval yani aynı minvalde aynı şekilde devam etti. Li iddeti eyyamin. Günler boyu diyelim. Li iddeti eyyamin. Günler boyu ne yaptı? Ya da birkaç günde diyebiliriz. Birkaç gün ne yaptı? Aynı hal üzere devam etti. Hatta enteha bitirene kadar minel harsi. Efendim bu ekip biçme işi bitene kadar ya da ekmeği bitirene kadar diyebiliriz. Hatta enteha minel harsi. Ekim işi bitene kadar diyelim. Bu ekip biçme işi bitene kadar devam etti. Vektemelet ve tamamlandı, değil mi? Kamil oldu. Vektemelet ferhatul fellahi. Çiftçinin mutluluğu tamamlandı. İktemelet fiil, ferhatu fail zaten. Çiftçinin mutluluğu tamamlandı. Hineme ne olduğunda? Tesaqatatil emtar. Efendim yağmurlar yağdığında ya da yağmur yağdığında diyelim. Biz yağmurlar yağdığında demiyoruz. Yağmur yağınca diyelim. Hani hineme diye kullandık ya. Onun hani manasını vermek için yağmur yağınca bir gazaratin, sağanak bir şekilde, değil mi? Çokça sağanak bir şekilde yağmur yağınca çiftçinin mutluluğu tamamlandı. Ve ne yapmış hemen arkasından? Şeker Allah Teala, Allahu Teala'ya işte şükretti, teşekkür etti. Ala ne için? Nimetihi, nimetine şükretti. Mutezekkiran, hatırlayarak, değil mi? Hal burada. Mutezekkiran, hatırlayarak. Musaberatel fa'ri, farenin istikrarını hatırlar halde Allahü Teala'nın nimetine teşekkür etti. Hangi fare? Ellezi, öyle bir fare ki la yesteslimu, pes etmeyen fare, değil mi? Pes etmeyen fareyi ya da pes etmeyen istikrarlı fareyi hatırlayarak Allahü Teala'nın nimeti için ne yaptı? Allah'a şükretti diyoruz kıymetli Arkadaşlar. Peki. Çok çok yine kısa güzel bir hikayeydi bu. Bilmediğimiz mesela senevat, icaf, kıtlık yılları, açlık yılları. Fellah zaten çiftçi, daha önce gelmemişti herhalde. Yetruk, bırakmak, terk etmek. Yuhacir, göç etmek. Değil mi? Bey'i, bey' satmak yani. Ba'a, yebi'u. İttarra ala, ila pardon. Daha önce gelmişti bu. Bir şeye mecbur kalmak, zorunda kalmak gibi. El-kasiye, sert, zor durumlar demek. Başka yurakibu, gözetlemek, takip etmek. Yesteslim, pes etmek. <clears throat> Başka ne varmış? Çok da farklı bir fiil yok aslında. İktemelet tamamlandı zaten. Türkçe'ye benziyor biraz. Tetesâkatil emtar, yağmur yağma. Bir gazara, bildiğim kadarıyla bu yalnızca yağmur için kullanılıyor. Öyle hatırlıyorum yani. Sağanak yağmur anlamında kullanılıyor. Gazir. Matarunu gazir diyoruz mesela. Sağanak yağış orada kullanılıyor. Farklı bir yerde kullanılıyorsa bilmiyorum. Musabera, sebat, istikrar anlamına geliyor. Vesaire. Ala nefsil minval, aynı minvalde, aynı şekilde diyebiliriz kıymetli arkadaşlar. Peki. Hikayemizi burada sonlandırıyoruz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.